Hükümetin boyu ne kadar? Vatandaşın biri çocuğunu almış, Galata Köprüsü'ne çıkarmış, oradan İstanbul'u seyrediyorlar. Baba anlatıyor. Bak oğlum, şu Boğaz Köprüsü denizden yüksekliği şu kadar. Bu da Beyazıt Köprüsü, onun yüksekliği de şu. Bu Süleymaniye Camii, minaresinin yükseklikleri şu kadar. Bu Sheraton, Hilton, bu da Marmara şu kadar metre. Çocuk bu ya hınzır, öyle böyle şeyler sorup öyle laflar eder ki. Peki baba, hükümetin boyu ne kadar? Baba lafın nereye varacağını anlamış. Oğlum, hükümetin boyu olur mu? Bir vatandaş hemen lafa karışmış. Evladım, hükümetin boyu 1 metre 55 santim. Baba kızmış, adama dönmüş. Adama dönmüş. Adama dönmüş. Çocuğa yalan yanlış şeyler öğretme. Sen ne karıştırıyorsun? Karışıyorsun. Hiç hükümetin boyu olur mu? Adam gülmüş. <laughs> Olur olur beyim, benim boyum 1,70. Eğer senin boyunla hükümetin boyunun ne ilgisi var demiş baba. Ve adam anlatmış. Hükümet burama kadar geldi. Elimle boğazıma kadar ve 15 santim düş, hükümetin boyu ortaya çıkar. 1,55 demiş.